Bakarım abi. Haber veririm.
Baygın bir. Baygınları çekmeyelim.
Tamam.
Kolay kolay geri gelmesinler.
Altı.
Baygın 2.
Son bir.
Gir Ahmet.
Çektik. Bittiler değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Güzel.
Gitmediler ya, çektiler herhalde.
Büyük bir ihtimalle.
Aynen diğer. Yok.
Ama bunlardan ilkini çekmiş miydiniz?
İlki buradaydı. Burada bir yerde bayıldıydı.
Yok çekmedik.
Üç geldi.
Oradakini
Buradakini
Abi var
de tamam, oraya da geçiyorum.
alsana.
Yalnız oyunda
Adam sağdan pikliyor. Sağ, evin sağından.
Soldaki eve geçti.
Allah Allah.
Canı yok.
Ben de vururum onu.
Buggy'yi aldı.
Ah be! 100 yılın vuruşu gelebilirdi be.
Gidelim mi alanımızı? Aha. Sor. Bot mu?
Aynen aynen. Bir tane daha bot var.
Bir baygın eline sağlık.
Işıl yok ya.
Kardeşim benim gibi korumalı kullanacaksın o zaman.
O da yok.
Serhat. Kanka bandaj var mı?
4 tane var.
Vur abi.
Şuradaki bir tane yedi. Ben eğim şey aldım ya.
Bayılmam mı demek oluyor bu?
Şeyini de unuttum.
Barışık yok.
Adını da unuttum anasını satayım.
Cover cover.
Cover değil ya.
Açı açı.
Ha, hakikaten yaşlandın ha. Kaç? 35'i geçtin mi?
Tamam da abi herkes sen yok be ne olsun şey.
Yolun yarısı. 37 mi? Allah rahmet eylesin kardeşim. Amel defteri kapandı.
Alttakini mi baydın, üsttekini mi Ahmet?
Ne?
Alttakini mi baydın, üsttekini mi diyecektim. Üsttekini bir tane yedi.
Alttakini baydım. Şu an tutuyor alttakini adam.
Tüh.
Buggy'nin tekerleğini alabilirsin Serhat abi. Hadi let's go. Beraber gelirsiniz ikiniz. Serhat abinin yanına geçtim. Aa tekerim patladı. Serhat abi seninki ne? Motosiklet mi?
Motor.
Benim tekerim patladı. Abi sen buradan adamı nasıl gördün ya?
Motorla gideriz. Aha yiyor çatır çatır.
Afiyet olsun da.
Gidek. Ahmet alan vurur.
7 çatır çatır. Aynen bayağı vurur hem de.
Basıyorum.
Hadi hadi hadi. Bu alan şakaya gelmez beyler. Serhat abi ben gidiyorum, sen buggy'yle gel.
Geldim mi?
Balkonda dolu gibi.
Yavaş yavaş gel. <laughs> Yavaş yavaş gelirsin abi.
Orada arkadan yiyorlar.
Balkon dolu değil mi?
Boş gibi abi ama burada işaretlediğim yerde var.
Balkonda adam mı varmış Serhat abi, öyle mi diyorlar?
Uçtuk oraya.
Hadi bakayım. Oy! Serhat abi.
Ben bir tık zaman ayarlamasında sıkıntı olmuş benim.
Çatı diğer bina. Mavi bina çatıdalar. Bir alt kat, biri çatıda. İki alt kat. Bir tane orta, bir tane alt, biri çatı. Alt. Şuradan iki oldu.
Yok artık.
Ben de baygınım ama. Tamam, safe'teyim ben.
Bunlar oyuncak gibi.
Nicklerimizi görmezlerse.
Sonra bir bakayım hemen geliyor.
Tamam.
Ben Ahmet'e geçeyim direkt.
Ahmet kaldırsanıza.
Atladığınız yere dikkat edin ha.
Dönüyor ya gibi.
Eğimi geldiler şuradaki.
Bir tık içeri gel. Bir tık içeri gel.
Bak bir şey diyeyim mi?
Bomba yersin.
Hiç hiç çatışmayın. Alanda değiliz zaten. Soldan arkadan geniş alıp kaçalım. Ne diyorsunuz?
Mantıklı.
Olabilir.
Benim burada olduğumu nereden biliyor?
Hamza arabaya biniyorlar. Karşıya baksana. Karşıya baksana bak arabaya biniyorlar.
Gördüm onları. Gördüm, mermim yok.
Oynuyorlar abi bunlar.
Onlar birbirleriyle çatışsın. Aa, bizim motor önde ama.
Ne yapacağız? Kaçmazsak alan gelecek.
Arka eğimden bir dakika ben şu motoru
Bence kaçmak için iyi bir fırsat beyler. Bak bunu değerlendirelim.
Motorunu duruyor mu?
çaldım motoru. Hadi hadi çaldım motoru. Şey çabuk gel çabuk.
Geldim abi, geldim geldim.
Canım yok canım yok.
Serhat abi düştü.
Ben de düşeceğim gibi.
Kanka bandajın varsa dönsene.
Gel gel şuradan alırsın beni.
Yok.
Yok. Naneyi yemedik mi biz? Bunlar şimdi bizi görecek buradan.
Evet.
Eğil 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 eğil. Şuradan bak. Tam buradan. Heh.
Önümüzden daha önce arabalar gittiydi. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma, önümüzde adam varsa onlar da bakar. Sıkma. Bak solda adam var.
Ben sol dolu.
Kit bas hemen. Hemen kit bas.
Öldüm o.
Girdin çukura. Dur. Girdik kanka. Oy harika. Biz şimdi darlayabilirsek darlayalım. Şurada adam var beyler. Gelirken onu unutmayın.
Balkonlu dolu ona göre.
Şu kastı baydım ben. Çekebiliyorsak çekelim kanka onu.
Lan bir baygın daha.
Baygına vurdum bir tane. Geldi herhalde ikili.
Selamünaleyküm.
Geldi.
Onu da vurdum.
Kitleyim.
Şuraya bakıyorum beyler. Bak bak bak, onlar da alan dışı.
Ümidi var Allah. Abi koşuyorlar.
Lan! Koşuyorlar da mermi yok ki. Sıfır.
Bir baygın. İki baygın.
İkisini de çektim baygınları.
Mermim yok.
Son ağaçta kaldı. 24 tane mermi var. Beyler şuraya oynarsak bak buradan iki tane kili çektik. Oraya oynar da onları temizlersek.
Bende de 29 kaldı.
Oynayıp temizlersek alırız mermileri. Hadi let's go. Güzel oynayalım.
Şu arka evler darlıyor orayı.
Evet var atıyor.
Nereden atıyor?
Koşuyor koşuyor. Evet evet.
Balkon.
Üst kat galiba.
7.
Gel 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 gel.
Çok sağlam mermiydi AVM'yle.
Allah'ım bu ne?
2 saniye. Şu adamı da gördüm. Hala balkonda mı?
Hangisi baygın abi?
Sağda uzakta.
Yok, balkonun değil abi. Atladı adam, arkaya kaçıyor.
Tamam, mermi alalım şunlardan. Ben de istiyorum.
Sol
Aha önümüz.
Yakın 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 yakın.
sol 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 sol. Kardeşim.
Lan da mermi alalım.
Ay alan geliyor. Ay ay ay. Alan vurur.
Sadece şarjörde 29 mermim var.
24 benim de şarjörde. Bunda bir şey var mı?
Tane aldım.
Abi verim. Ne istiyorsunuz? Alırsın sana attım abi.
Abi ne kalacağım?
Şurası da var. Şura.
Allah'ım.
Aldın kanka nakı şu an. Geldi.
Sağda şuradan yatıyor ya.
Ya nasıl ya? Yaptım yere.
Ahmet şu eğimde.
Çok açıktın.
Kanka 24 tane mermim var ki.
Kayada şu an. Bunu alabilirsen tek bu. Ama vurdular biraz o. Kanka bunu vurdular, bunu vurdular, bunu vurdular.
Önümüzde var.
Kendi kendine mermi de vurdular.
Şuraya geliyor. Dur burada, burada dur, burada dur. Burada.
Ya anasını avradını.
Araba geliyor.
Bu nasıl çanta bu? Bu ne? Lan beyler.
Kanka ne alaka ya?
Abi bulutlardaki bütün mermiyi siz aldınız. Biz ne sıkacağız bu adamlara ya?
Ben de mermi çok geçebiliyorsan geç.
Ahmet şuradan iniyor.
Diğer sanırım.
O alana gidecek herhalde. Aynen.
300 tane mermi aldım.
Şuraya geldi.
İşte kanka bize de versen.
Ben buradan almadım ki kanka. Nereden aldığıma baksana.
Az ağacı oyna Serhat abi. Amına geldi.
Geldi geldi.
Silahın birinde bir tane mermi var, ötekinde iki tane var. Kazmayla kürekle mi dalayım adamı? 17 kill arkadaşlar. 7'si bot desek 10 kill 2840 hasar. 1, 2, 19 tane killimiz var totalde.